Sayın Divan, değerli konuklar ve yüreği özgürlüğe dönmüş tüm kadınlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ayrıca tüm kadınlar adına bizi bugüne getiren öncü ve öncüleri saygıyla selamlıyorum. 20. Yüzyıla damgasını vuran savaşların diyalog yöntemiyle çözülmesi yönünde önemli gelişmeler yaşandığı dünyamızda 21. Yüzyıla demokrasi ve barış ortamının hakim olması umuduyla girildi. Ancak tüm bu gelişmelerin yanı sıra gelinen aşamada insanlık tarihi kadar derin olan kadın sorunu 21. Yüzyılın temel ve çözüm bekleyen temel sorunu olarak ortada durmaktadır. İlkel komünal dönemin bitiminde emek sömürüsünün başlamasıyla anaerkil dönem sona ermiş, ezen, ezilen kavramlarının oluşumuyla kadın cins sömürüsü tarihi başlamıştır. Her yeni yönetim biçimi ve toplumsal şekilleniş bir diğerine oranla daha gelişkin olmasına rağmen kadın üzerindeki katı baskıcı mekanizma her yeni toplumda daha da inceltilerek devam ettirilmiştir. Erkek egemen karakterin ben olgusu kadını büyük bir kıskaca almış, gün be gün özünden koparmıştır. Köleci dönemdeki alınıp satılan bir mal olma konumu feodal dönemde ağır feodal çitlerle etrafı örülmüştür. Dört duvar arasına hapsedilen kadın iradesini yitirmiş, erkeğe göre şekillenme durumundan başka yapabileceği pek bir şey kalmamıştır. Kapitalist toplum, feodal topluma göre oldukça gelişkindir. Sanayileşme, sanat ve kültür alanında büyük gelişmelerin yaşandığı bu dönemde kadın, üzerindeki sömürü mekanizmasının en ince hatlarla sürdürmesi durumuna maruz kalmıştır. Kapitalizm Emek sömürüsünün devamı için toplumları dizginlemeye ihtiyaç duymaktadır. Bu da ancak düşürülmüş bir kadın potansiyeliyle mümkündür. Daha fazla kar, daha fazla sömürü için kadın yok edilen iradesi, edilgen kişiliği, kendisi olmayan yapısıyla kapitalizmin temel reklam aracı halindedir. Bu aşamadan sonra kadın artık kendisi değildir. Kendisi olmayan başkası demektir. Kadın artık odur. Evde, iş yerinde, okulda artık kadın özünden oldukça uzaklaştırılıp belirginsizleştirilmiştir. Sosyalizm ise tüm emek sömürüsünü, cins sömürüsünü, ulus sömürüsünü ortadan kaldırmayı, eşitlikçi, paylaşımcı bir sistemi esas alır. Toplumsal değişimlerde kadın aktif rolünü oynamış, yoğun emek sahibi olmuştur. Ancak reel sosyalist ülkelerde verilen mücadelede kadın sorunu tali görülmüştür. Alexandra Kollontai, Clara Zetkin, Rosa Luxemburg bu dönemin önemli isimleridir. Ancak toplumsal değişimlerde aktif rol oynayan ve tarihi mal olan bu kadınların kitleselleşmeyen ve sembol olmayı aşamayan bir durumları olduğunu da belirtmek gerekiyor. Toplumsal değişimler kendi içinde kadın sorunu barındırmıyorsa başarıya gitmenin mümkün olamayacağını yakın tarihte hep beraber gördük. Yıkılan reel sosyalizmde kadının yeri yine mutfağı veya edilgen ya da pasif tamamlayıcı konum olmuştur. Peki tüm bu dünyada kadının durumu böyleyken bizim toplumumuzda kadının durumu nasıldır? Yok edilen, yok sayılan bir toplumda elbette ki kadın adına rastlamak mümkün olmuyor. Ağır inkar ve sömürü politikaları kadının kölesinin kölesi olma durumuna getirmiştir. Emek ve cins sömürüsünün yanında bir de kimlik sorunu eklenince tümüyle yaşayan bir ölü durumuna gelmiştir. Sadece başkası için var olmaktan başka yapabilecek bir şey yoktur. Ona atfedilen rol erkeğe daha çok hizmettir. Artık Kadın bu aşamadan sonra iradesiz ve klasiktir. Türk kadının durumu da dünyadaki diğer kadınlarınkinden farklı değildir. Saray geleneğinden ki sadece bir süs eşyası olma durumu Cumhuriyet'ten sonra bir değişime uğramışsa da bu durum biçimsel olmaktan çıkamamıştır. Kadına verilen haklar, kadın mücadelesine dayanmayan genel sistem çıkarlar doğrultusunda ihtiyaç duyulan şekilsel haklardır. Kadının dönem dönem siyasi parti organlarına taşırılması göstermelik olma durumunu aşamamıştır. Sadece varlıklı kadına politika yapma şansını tanıyan siyasi yelpaze daha fazla oy alma hesaplarıyla kadına yaklaşmıştır. Kadın emeğiyle iktidara taşınan partilerde bile kadını yönetim erklerine taşımada hesapçı yaklaşılmıştır. Son yıllarda gelişen kirlenmiş siyaset arenasında kadın, erkek egemen karakterin baskıcı mekanizmasının yer yer tamamlayıcısı, yer yer de uygulayıcısı olmuştur. İlerici aydın kadın mücadelesi ise belli oranda bir gelişme yaşadıysa da kapsayıcı olamamış, köylü yoksul kadına yönelik sınırlı kalmıştır. Bizim toplumumuzda yaşanan toplumsal değişim dönüşüm muazzam gelişmeleri yaratmıştır. Bu anlamda mücadelemizin gelişimiyle birlikte kadın bir uyanışı yaşamış, insan olma bilincini elde edebilmiştir. Kadın tarihte ilk defa kaybettiklerini yeniden bulma imkanı kazanmış ve buna cevap olabilmiştir. Kadın kurtuluşunu toplumsal kurtuluşla özdeş gören mücadelemiz cins buluşmasına önemli ivme kazandırmıştır. Var olmak, irade ve güç olmak her şeyden önce reddi red etmekten başlayıp mücadelesini belli bir düzeye kavuşturmuştur. Yok oluşun derin olduğu yerde büyük çıkışların yaşanması her zaman daha mümkündür. İşte bizim toplumumuzda da kadının büyük kahramanlık örnekleriyle kaybettikleriyle yeniden buluşmayı belli oranda yakaladığını söyleyebiliriz. Gelinen aşamada tüm bu gelişmeler kadın özgürleşmesinde yeterli oldu mu? Elbette ki hayır. Bunca gelişmelere rağmen hala yeterince güç İrade olmada, kadın kurtuluş projesini tamamlamada eksikler yaşandığını da belirtmek gerekiyor. Türkiye'deki hiçbir siyasi partide kadın politikası partimizde olduğu kadar ciddi ve iddialı değildir. Kadın kurtulmadan toplum kurtulmaz esası üzerine duran partimiz kadınlara önemli imkanlar sunmaktadır. Ancak hala yoğun emek ve çabalara rağmen kadın gücünü yaşamın her alanına hakim kılmada belirli zorlanmaları yaşamaktayız. Ancak şu da nettir. İddia büyük, kararlılık büyük, güç ve imkan var. O zaman bu gerçeklikten hareketle cins buluşmasını, güç ve irade olmasını daha da sağlayarak kadın kurtuluş projesini mutlaka ve mutlaka başarıya götürmek durumundayız. İşte böylesine örgütlenen kadın Türkiye'de barışın teminatı olacaktır. Ülkemizin temel ihtiyacı olan barış ortamının yaşamsallığı kadın mücadelesiyle gelişecektir. Uzun yıllardır yaşanan tüm antidemokratik uygulamaların son bulması, Kürtlerin taleplerinin demokratik yöntemlerle çözülmesi, OHAL'ın kaldırılarak koruyuculuğun lağvedilmesi, ayrımsız genel affın çıkarılması ve idamın yürürlükten çıkarılması, kısacası demokratik bir cumhuriyet için kadın örgütü ve kadın gücünü kendisini ortaya koymak zorundadır. Bu anlamda tüm Kürt, Türk, Arap kadınlarını demokratik bir ortam için el ele vermeye çağırıyor. Hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum.